İlişkilerle ilgili duyduğunuz yalanları unutun. Para, görünüş ya da sihirli bir çöp çatanlık cümlesi gibi zararlı tavsiyeleri bir kenara bırakın. Peki ya size şimdiye kadar her şeyi yanlış yaptığınızı söylesem? Kadınlar hakkında duyduğunuz her şeyin aslında bir yalan olduğunu söylesem ne olurdu? Evet, kadınlar kaslarınıza, maaşınıza ya da arabanıza sandığınız kadar önem vermezler. Gerçek düşündüğünüzden çok daha farklıdır ve aynı zamanda çok daha derin ve güçlüdür. Bu gerçeği erkeklerin çoğu asla anlamayacak. Sürekli bir kovalamaca içindeler, sürekli başarısız oluyorlar ve neden işe yaramadığını merak ediyorlar. Ama siz ilişkilerde yaklaşımınızı tamamen değiştirecek sırları öğrenmek üzeresiniz. İster yakın, ister uzak olsun, onun aklında sürekli olarak kalacak adam olmak üzeresiniz. Zayıf erkeklerin kurallarını bir kenara bırakma zamanı geldi. Ona hediyeler almanın veya ne kadar güzel olduğunu söylemenin onu size bağlayacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Gerçek şu ki, kadınlar ihtiyaç duyulduktan sonra ilgiyi kaybederler. Onların onayını ve ilgisini aramayı bıraktığınızda gerçek anlamda çekici bir erkek olursunuz. Sadece birkaç dakikanızı ayırın. Nasıl her kadını kendinize hayran bırakacağınızı öğreneceksiniz. Bu bir hile ya da manipülasyon değil. Tamamen kendinizi kontrol altında tutma ve içsel gücünüzü sergileme meselesidir. Bir kuralımız var. Kontrol. Çoğu erkek farkında olmadan duyguları tarafından yönetilir. Mesela bir kadına mesaj attınız ve hemen yanıt gelmediğinde paniğe kapılırsınız. Ne yapmanız gerektiğini ya da nerede hata yaptığınızı düşünmeye başlarsınız ve sonunda kendinizi endişeli, hatta umutsuz hissedersiniz. İşte sorun burada başlar. Duygularınızın sizi kontrol etmesine izin verdiğinizde otoriteyi kaybedersiniz ve kadınlar bunu hemen fark eder. Kadınlar sürekli duygusal olarak tepki veren bir adam istemezler. Her durumda sakin ve soğukkanlı kalabilen bir adam isterler. Kontrol edebileceğiniz tek şey kendinizdir. Tepkilerinizi yönetmeyi öğrendiğinizde her küçük şeye tepki vermezsiniz. Kadınlar bir erkeğin her hareketine duygusal olarak tepki vermediğini gördüğünde onu farklı görmeye başlarlar. Daha fazla saygı duyarlar ve doğal olarak daha fazla etkilenirler. Örneğin, hoşlandığınız bir kadınla mesajlaşıyorsunuz ve bir gün aniden cevap vermeyi bıraktı. Saatler geçiyor, belki tam bir gün. Çoğu erkek bu durumda panik yapar, sürekli telefonunu kontrol eder, ne yanlış yaptığını düşünür ve hatta daha fazla mesaj atar. Ancak burada yapmanız gereken tam tersidir. Bu tür bir tepki sizin onun yanıtına duygusal olarak bağımlı olduğunuzu gösterir ve bu gerçekten itici bir durumdur.
Peki bu durumda ne yapardınız? Sakin kalırdınız, cevap verip vermemesinin kendi değerinizle bir ilgisi olmadığını bilirdiniz. Odaklanacak başka şeyleriniz olurdu. Hedefleriniz, hobileriniz, kişisel gelişiminiz. Tepki vermemekle ona ihtiyacınız olmadığını, umutsuz olmadığınızı ve onun hareketlerinden etkilenmediğinizi gösterirsiniz. Bu da sizi diğer erkeklerden ayırır. Kontrolü elinizde tuttuğunuzu gösterir. Onun onayını aramaktan vazgeçtiğinizde kontrolü ele alan kişi siz olursunuz. Neden bu kadar sakin olduğunuzu, neden çoğu erkek gibi tepki vermediğinizi merak etmeye başlar. Bu merak bir gizem yaratır ve sizi daha fazla düşünmesine neden olur. İhtiyaç duyulma ve umutsuzluk kalıbından çıkmanın yolu, ilgiye yaklaşım şeklinizi değiştirmektir. Diyelim ki sosyal medyada bir kadını takip ediyorsunuz ve her fotoğrafını beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ancak yapmanız gereken şey hiçbir şey yapmamak. İlginizi hemen göstermeyin. Bu, ilgiyi değerli kılar ve sizi diğerlerinden ayırır. Çoğu erkek ilgiyi geri çekmekten korkar. Ancak ilginizi geri çektiğinizde ona umutsuz olmadığınızı, onayına ihtiyacınız olmadığını gösterirsiniz. Bu sizi daha çekici kılar. Kontrolün sizde olduğunu hissettirir. Kadınlar her zaman müsait olmayan, onları evrenin merkezine koymayan erkeklere çekilir. Sizi farklı ve dikkat çekici yapan şey budur. Sürekli onun peşinden koşmamak, ona alan vermek ve kendi hayatınıza odaklanmak size güç katar. Bu strateji oyun oynamak ya da saygısızlık etmek anlamına gelmez. Hayatınızın onun etrafında dönmediğini ve kendi büyük hedefleriniz olduğunu gösterir. Kadınlar sizin her zaman orada olmadığınızı fark ettiğinde sizi farklı bir ışık altında görmeye başlar. Dikkatinizi kolayca vermediğinizde bu sizin çekiciliğinizi artırır. Kadınlar her zaman peşinde koşulan değil, arada mesafe bırakılan erkeklere çekilir. Geri çekilmek onun ilgisini kaybetmek anlamına gelmez. Aksine onun sizi daha fazla merak etmesini sağlar. Kadınlar genellikle sürekli ilgilerini çekmeye çalışan erkeklerden uzaklaşır. Fakat siz her zaman orada olmadığınızı, hayatınızı ona adamadığınızı gösterdiğinizde farklılaşırsınız. Onun dikkatinizi kazanması gerektiğini hisseder ve bu da size olan çekimini artırır. Bu strateji doğal ve samimi bir şekilde uygulandığında sizi her zamankinden daha etkili ve özgüvenli bir erkek yapar. İlişkilerdeki gerçek denge, kişinin kendisine ve hayatına odaklanmasında yatar. Kadınlar, kendi değerini bilen, yaşam hedefleri olan ve dış onaya ihtiyaç duymayan erkeklere daha çok ilgi gösterir.
Sürekli bir şeyler kanıtlama peşinde olmak yerine kendi hayatınıza yönelmek size çekicilik kazandırır. Kendi hayatınıza odaklanmanız, kişisel gelişiminize zaman ayırmanız, hobilerinizle ve hedeflerinizle ilgilenmeniz sadece bir ilişkiyi daha sağlam hale getirmez, aynı zamanda hayatın diğer alanlarında da daha başarılı olmanızı sağlar. Bunu güçlendiren bir diğer faktör ise kendine güvenmektir. Kendine güvenen bir erkek, bir kadının hayatına girmeyi başarıyla başaran kişidir. Ama daha da önemlisi, bu güvenin bir kadının hayatındaki yerinizden çok kendi değerinizden kaynaklanmasıdır. İlişki dinamiklerinde ne kadar kendinizden emin olduğunuzu hissettirdiğinizde bu özgüven doğal bir çekim yaratır. Kadınlar bu tür bir kendine yeten, otoriter ve aynı zamanda güven veren bir erkeğe daha fazla bağlanır. Başarı sadece ilişkilerde değil, hayatın her alanında aynı prensiplerle gelir. Kendinizi geliştirin, sınırlarınızı zorlayın ve daima ilerlemeyi hedefleyin. İlişkiler bu yolda sizin bir parçanızdır ama hiçbir zaman tek amacınız olmamalıdır. İşte bu dengeyi kurduğunuzda sadece kadınların değil, çevrenizdeki herkesin dikkatini çekecek ve saygısını kazanacaksınız. Sonuç olarak ilişkilerde kontrolü elinize almak, güçlü ve kendinden emin bir adam olmak, kadınlar için son derece çekici bir özelliktir. Onların onayını aramayı bıraktığınızda gerçekten dikkat çekici bir adam haline gelirsiniz. Güçlü bir zihniyet geliştirerek hayatınızın her alanında başarıya ulaşabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzdan haberdar olmak için zilleri açın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.